Gitme dedim ona, gitti. Çıkabilir mi oradan? Şimdi bir şey atalım da çıksın. Bak bu da no no, gitme. O da düşecek. Ha, çıkıyor. Hadi tutmaya çalışıyor ya. Gitme dedim ona, gitme dedim. Bak gel diyor. Yavaş yavaş gelecek. Bir şey atalım da ona. Gel. Gel. Kulağından tutmaya çalışıyor. Gel. Dur şu şeyi atalım. Yeter. Ha, çıktı. Ah yavrum benim. Sana gitme dedim yavrum, gitme dedim. Neyse ki çok derin değil.